Merhaba. Bugün bir brownie yapacağım. Vişneli bir brownie. İçi yumuşacık, ıslak ıslak. Vişnenin ekşiliğiyle çikolatanın tatlılığının birleştiği güzel brownie olacak. Ben çocukluğumda brownie yediğimi hatırlamıyorum. Daha çok kakaolu ya da çikolatalı pudingler vardı, kekler vardı, pastalar vardı ama brownie sonradan hayatımıza giren bir e, kek çeşidi. E, bugün onu yapmayı deneyeceğim. Çikolata kullanıyorum, kakao kullanmıyorum. E, bir de içini ben birazcık nemli seviyorum, çok kurumuş sevmiyorum. Bütün detayları anlatacağım size. Şimdi başlayalım, nasıl yapıyorum görelim. Şimdi öncelikle bitter çikolatam var, iki yüz gram. Kakao oranı yüzde yetmiş dört benimkinin. Ee, bu önemli nispeten, yani alırken kakao oranı en az yüzde altmış olan bir bitter çikolatayı tercih ederseniz e, lezzeti daha yoğun, daha güzel olacaktır. iki yüz gram küçük küçük parçalara elimle bölüyorum. Ee, üzerine tereyağını da koyup sonra bunu benmari usulünde e, eriteceğim. Su dolu bir tencerenin üstüne oturtacağım bu kabı. Mikrodalga fırını olanlar mikrodalgada da yapabilir. Tereyağı da yüz yirmi gram civarında. Zaten bütün miktarları aşağıya yazacağım daha sonra. Bunu eriteceğim şimdi. Çikolata ve tereyağı erirken iki tane yumurta ve yüz elli gram şekeri bir çırpıcıyla çırpacağım. Ben biraz da tuz ekliyorum. Her şekerli tarifte birazcık tuz olması gerekiyor. Lezzeti arttırıyor. Eğer deniz tuzunuz yoksa yarım çay kaşığı gibi diyeyim. Normal sofra tuzu koyabilirsiniz. Daha fazla değil ama. Şimdi çırpıyorum. Evet, bir iki üç dakikadır çırpıyorum. Herhangi bir el çırpıcısıyla da yapabilirsiniz bunu. Ben çok azıcık vanilya özütü koyacağım. Ama şart değil, olmayan koymayabilir. Yani bir tatlı kaşığı kadar. Tereyağı ve çikolata karışımı da eridi. Bunu e, yumurtayla şekerin üzerine ekleyip karıştırıyorum. Bu arada bu tarifi vişnesiz de yapabilirsiniz ya da e, başka bir meyveyle, mesela çilekle yapabilirsiniz. Meyveli yapacaksanız e, dondurulmuş koymanızı tavsiye ederim. Ama taze koyacaksanız da meyveleri sakın küçük küçük kesmeyin. Mesela çileği e, büyükse ikiye kesip, eğer küçükse e, bütün haliyle bile koyabilirsiniz. Koyarsanız daha iyi olur. Böylelikle meyve piştiğinde o suyunu bırakmaz ve brownie'nin dokusunu bozmaz. E, içini sulandırmaz.
Ee, onun dışında hiçbir şey koymadan yapabileceğiniz gibi ceviz de çok yakışıyor. Cevizle yapan da var. Ben vişneli yapmak istedim. Çünkü çikolata ile vişneyi bayağı yakıştırıyorum. Şimdi ununu koyacağız. Elekten geçiriyorum. Daha iyi kabarması için. Kabartma tozunu da koyacağım. Bu on beş gramlık bir kabartma tozu. Bunun yarısını koyacağım. Şimdi vişneleri ekleme zamanı. Dondurulmuş vişneler. Bir kaşık unun içine koyuyorum bunları. E, meyveleri biraz unla karıştıracağım ki e, pişerken bütün hepsi e, kekin altına inmesin. E, dışları unla kaplandığı zaman homojen bir şekilde kekin her yerine yayılıyorlar. Hepsi aşağı inmiyor. Pişirme kabım yirmi bire yirmi bir kare. Eğer daha büyük dikdörtgen, bundan yaklaşık dokuz tane kare çıkar herhalde. dokuz dilim kare çıkar. Daha büyük bir kabınız varsa aşağı yazacağım e, tarifi ikiye katlamanız gerekecek. İyice her yere yayılsın diye şöyle biraz sallıyorum. Fazla ununu aldığım vişneleri üzerine yerleştireceğim. Şimdi son vurucu darbeyi yapıyorum. Sakın garipsemeyin. Deniz tuzu çok azıcık üstüne koyacağım. Çikolatayla tuzun nasıl güzel yakıştığını tahmin edemezsiniz. Ama sofra tuzunuz varsa üzerine sakın koymayın. İçine ekleyebilirsiniz demin yaptığım gibi. Yarım çay kaşığı içine koyabilirsiniz ama üzerine e, çünkü bu deniz tuzları erimiyor. Yerken ağzınıza pıtır pıtır geliyor ve çikolatayla birbirlerine çok yakışıyorlar. E, üzerine koyacağınızın deniz tuzu olması gerekiyor. Şimdi yüz altmış beş derece fırına koyuyorum. Turbo ayarda. Birazdan görüşürüz. Evet, çıktı fırından. yüz altmış beş derecede kırk beş dakika kadar sürdü. Ee, için nemli kaldı. Ben çok kuru sevmediğimi söylemiştim. Üstü çıtır çıtır oldu. İçi yumuşak kaldı. Eğer siz derseniz ki birazcık daha çabuk olsun, yüz seksen derecede otuz otuz beş dakikada olacağını düşünüyorum. Fırına göre de değişiyor böyle şeyler. Her zaman muhakkak bakın. Ben daha kısa sürede olacağını düşünüyordum mesela. Açtım baktım, e, sıvı geldi. Birazcık daha pişirmeye devam ettim. Şimdi kesmek istiyorum. İçini çok merak ediyorum çünkü.
Tadı, dokusu tam istediğim gibi. Çok güzel olmuş vişneli brownie. Ee, kesmek için birazcık daha beklemeniz gerekiyor. Ben iki üç saat kadar beklettim ama yine de keserken birazcık zorlandım. Çünkü yeteri kadar soğumamıştı. Ee, daha iyi pişmiş bir brownie seviyorsanız on on beş dakika birazcık daha fazla tutabilirsiniz. Bana göre ideal. Umarım denersiniz, umarım beğenirsiniz tarifi. Beğenirseniz bana yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Başka bir tarifte görüşürüz. Hoşça kalın.